Arkadaşlar merhaba.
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 Arkadaşlar bir saatten beri sizi izliyoruz. Mükemmel bir gösteriler yapıyorsunuz. Sakarya Kent Meydanı'nda kayak ve kaykay. Sizi bir tanıyalım.
Ben Cihan.
Ben Emre.
Yaman.
Marwan.
Evet arkadaşlar, Kent Meydanı'nda tabii ki burası bir kayak ve kaykay merkezi değil ama siz burada değerlendiriyorsunuz.
Evet.
Zemin güzel. Bir de bu güzel gösterileri sizden dinleyelim.
Vallahi biz güzel gösteri yapmasını yapıyoruz da alan güzel değil, kötü aslında. Tekerlerimiz zor tutuyor burada, yani düzgün kayılmıyor. Belediyenin önüne kayıyorduk bir aralar. Orada da polisler geldi, ceza kesmeye kalkıştı. Buraya geldik. Ondan sonra Diyasa'nın arkasında bir tane pist var ama bu kadar kişi de oraya sığamaz. Bir tane pist istediğimiz zaman da yok yapılmaz, yok şöyle yok böyle diyorlar. Polisler geldiği zaman da ceza kesmesini biliyorlar ama.
Peki polisler neden geliyor? Neden ceza kesiyorlar?
Ya burada biz kayıyorduk, hareket yapıyorduk. İnsanları rahatsız etmişiz sanırım. O yüzden ceza yazıldı. 88 lira ben ceza yedim şahsen birkaç arkadaşımla birlikte.
Ben de.
Karakolda gittik, o şekilde yedik. Evet.
Evet, yani şimdi sizin başka bir kayacak yeriniz yok.
Yok. Sadece burada yani.
Cihan, peki bunun çaresi ne? Ceza yiyorsunuz. Yani bir eğlenceniz olmuyor. Çaresi ne?
Çaresi yani Kent Park gibi güzel bir yerde boş alan çok. Oraya bir tane pist yapıp bize verebilirler. Biz onu koruyabiliriz de düzgün bir şekilde kullanabiliriz de aslında ama yani yine de bir şey yapılmıyor. Polisler olduğu zaman da yaya yolunda kayın diyorlar. Yaya yolunda kaydığımız zaman da yine ceza, yine ceza.
Bu güzel eğlencenizin tabii ki men edilmesini biz istemeyiz. Daha, daha da güzel olsun.
Evet.
Sizin gibi gençler, ufaklar, büyükler burada gününü gün etsin, eğlensinler. Daha doğrusu kötü alışkanlıklardan kurtuluyorsunuz. Ancak ben bakıyorum da sizin tesisatlarınız da eksik.
Eksik. Ya şimdi şöyle bir şey var. Pist olmadığı için yani burada kaska ya da ne bileyim dizlik dirsekliğe fazla gerek duyulmuyor. Ama pistimiz olsa kaskımız da olur, dizliğimiz dirsekliğimiz de olur. Güzel bir alanımız olmuş olur.
Yani burada profesyonelce değil de ancak amatörce gösteri olduğu için fazla uzun olmuyor.
Yani çünkü zıplamaya, katlamaya yerimiz yok. O yüzden pek düzgün kayıyoruz yani. Yani kendimizi sakatlayacak hareket denemiyoruz. O yüzden bir sorun olmuyor yani şu anda.
Evet, temin sizi tanıdık ama işin içinden başka bir konu öğrendik. Siz Suriyeli misiniz?
Suriyeli, evet Suriyeli.
Siz?
Ben de.
Ne zaman geldiniz buraya?
Bir sene önce buraya geldik. <clears throat> Yani biz burada yaşayacağız. Yani biz de burada şey çalışmak yaptık yani.
Evet, siz de kayıyorsunuz.
Evet.
Peki nasıl, memnun musun şimdi buradan?
Evet, memnun oldum.
Siz de çok yeni geldiniz. Arkadaşlarınız söyledi ama bu kalabalık bir gençlik var burada.
Ha ha.
Bir kaykay ya da paten pisti ihtiyacı var mı?
İhtiyaç var tabii.
Tabii.
Peki soralım. Suriye'deyken bu kayma, bu sporu yapma imkanınız var mıydı?
Orada mı?
Evet.
Orada evet, orada şey meydanlar çok var orada. Biz Suriye'de yani meydana gidiyoruz. Orada patenle kayıyoruz. <laughs> Kayıyoruz.
Peki. Size iyi kaymalar diyeyim. Evet. Abilerim duydum. Bu kent meydanında kayıyorsun güzel güzel ama bu pist olarak yeterli değil burası. Sen ne diyorsun?
Bence de yeterli değil. Hani fazla abilerim de dediği gibi atlama veya başka bir şey yapamıyoruz. Teçhizatlarımız da yok yani burada fazla şey yapamıyoruz. Biz de bir pist alanı istiyoruz yani.
Şimdi diyelim ki güzel bir atlet kayma pistiniz var.
Evet.
Paten ya da kaykay kayma pistiniz var.
Evet.
Oraya bu kıyafetten giremezsiniz herhalde, değil mi? Kask lazım, kolluk lazım, dizlik lazım.
Evet. Evet.
Yani daha mı iyi olacak? Onu da bir senden dinleyelim.
Evet, daha iyi olacak çünkü burada çok hareket yapamıyoruz. Oraya gittiğimizde daha çok hareket yapıyoruz ve orada daha çok düşeriz yani hareketler denediğimiz için kolumuzu falan sakatlama riskimiz olabilir.
Peki çocuklar, çok güzel, iyi gününüzü gördük burada. Güzel kayıyorsunuz ama biz yine de size dikkatli olmanız tavsiyesinde bulunalım ve tesisatlarımızı bundan sonra giyelim. İnşallah da bir piste kavuşursunuz. Güzel olur.
Temennimiz o.
Pist olmayınca iki kolumu kırdım abi.
<clears throat> Abi belediye başkanları falan da mesaj falan attık internetten. Yapmıyorlar. Stex Park gibi bir yer olsun hani tatlıları şişik falan olmasın. Güzel bir yer istiyoruz.
Bence de abi yani ve alanımız çok olunca fazla yerimiz de çok olacak. İnsanları çarpmamız riskimiz daha az olacak.
Yani o şekilde dedikleri gibi. Yani başkan yanına gittim. Haftaya geliyorlar. Gittikçe yine haftaya geliyorlar. Yani hiç görüşme imkanımız da olmuyor başkanla.
Ama Kent Park'ta bir şey istiyorsunuz.
Yani.
Paten ya da kaykay kaymaya.
Alan çok var orada. Orada bir alan yapabilirler mesela. Orada büyük araziler var. Çünkü insanlar da görebilirler, bizi izleyebilir. Çünkü burada insanların arasında giririz, çarpma durumumuz oluyor. Bazılarımız acemi, o yüzden sorun oluyor.
Tabii. Ha, yani şimdi burası da çok güzel oldu. Siz usta kayıyorsunuz, Cihan da usta kayıyor. Bu ufak çocukları da siz yetiştiriyorsunuz burada herhalde.
7 aydır falan.
Evet, doğrudur. Biz yetiştiriyoruz. Yani öğretmen evinin arkasında, Kent Park'ta öğretmen evi arkasında boş alan çok. Oraya bize bir yer yapma şansları olabilir aslında ama ben hatta kendim trafik şube müdürü Mustafa Bey'in yanına gittim. Onun da dediği gibi yaya yolunda kayın diyor. Yani kaldırımlarda kayın diyor. Ama kaldırım polislere sorduğum zaman kaldırımlarda yayayı rahatsız edersek cezayı keserim diyor.
Artık inşallah bu anlaşılma tutum ortadan kalkar. Siz de piste kavuşturun çocuklar. Hep beraber sizi meydana davet ediyorum. Buyurun şöyle bir izleyelim sizi.
Hemen ismini söyle bakayım.
Esma.
Esma, sen çok güzel kayıyorsun maşallah.
Teşekkürler.
Sakın düşme ama güzel böyle hareketler falan yap. Sen de gel bakayım çabuk. Hemen senin ismin ne?
Hüsna.
Efendim?
Hüsna.
Kardeş misiniz?
İkiziz.
Ha, ikizsiniz biz de ama gelin şöyle yan yana bak, bunlar ikizlerimiz bizim. Siz ne zamandan beri kayıyorsunuz?
Vallahi ne zamandır beri?
Yeni.
Evet.
Sen?
Bir yıl oldu.
Kaç yaşındasın, kaça gidiyorsun?
10 yaşındayım. 10 yaşındayım.
He. Kaça gidiyorsun?
4'e gidiyorum.
Sen?
Aynı.
<laughs> Ben doğru, ikiz oldunuz beraber. Peki şimdi bak kameramız orada duruyor. Şöyle bir gidin gelin bakalım, bir görelim nasıl kayıyorsunuz. Hadi bakalım.
Şimdi aklıma geldi doğduğum şehir. Adı efsane oldu gözümde Sakarya. Kıvrım kıvrım suları akar ya akar ya. Yemyeşil cenneti ben bulurum o anda. Çark Caddesi'nde dolaşırdık kızlarla sabahlara.